ALIMCI Oto'dan merhaba arkadaşlar. BMW E36 kupe ya da kabrio 4 kapı kaput teli nasıl değişir? Kaput teli niye kopar? Zamanla kopar arkadaşlar. Biz değiştirdik. Bu şekilde bir aşınma oluyor. Yakından çektim, gördünüz. Bunu değiştirmek için arkadaşlar bu işteki soldaki hoparlör yerini söküyoruz. Buradaki vites, direksiyonun altındaki konsolu söküyoruz. Ondan sonra söktükten sonra arkadaşlar öne geliyoruz. Buradaki iki tane kilidi mekanizmayı sökmeniz lazım. Sökmeden bunu çıkartamayız. Bunu sökeceksiniz. Söktükten sonra buradaki spiral teli poğaça sacın içinden arkadaşlar arabanın şasesinin içinden buradan orta direk, pardon, ön direğin oradan motor içine böyle geliyor. Arabanın içine buradan böyle montajımızı yapıyoruz. Ha, basit bir şey değil. Emek isteyen bir şey ve zor olan bir şey arkadaşlar. Bayağı bir uğraştırıyor. Biz de elimizden geldiği kadar bu arabanın ufak tefek işleri vardı. O esnada halatımızı da değiştirdik. Aracımıza bir de ön kafa ayarı yapacağız. Bu aracımız sağdan bir soldan bir boyası vardı. Boyasını hallettik işte arkadaşlar. Sonra fan aldık. BMW arabasında kolay kolay bu fanlardan olmaz. Gittik orijinal fan aldık. Arabamız orijinal. Panelde oynama yok, şasede oynama yok. Tek bir sıkıntı, size şunu söyleyeceğim. E36'larda özellikle ön çamurluğun değiştiğini nereden anlarız? Arkadaşlar herkes buraya bakıyor. Buradaki mühüre bakıyor. Tamam, burada mühür olabilir. İkincisi de buradaki çamurluğun karga burnu gibi olacak. Arkadaşlar bak, görüyorsunuz değil mi çamurluğun burnunu? Tamam, burada mühür yok ama boya kapatmış. Ama çamurluğumuz orijinal. Buraya gelin arkadaşlar. Bak buradaki çamurluğumuz yan sanayi alındı. Bak burayı görüyor musunuz abim? Bak gördünüz değil mi? Bir buraya bakın. Bir de buradaki çamurun uç kısmına bakın. Bu düz geliyor. İşte yan sanayiyle orijinal olup olmadığını buradan anlarsınız. Buradaki mühüre de bakın. Ha, mühürü ustalar vuruyor ama her mühür olan bir malzeme orijinal değildir. Panelimiz orijinal. Kabuda geldik. Kabudun orijinal olup olmadığını nereden anlaşılır? Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi tereson olayı var. Teresona bastığın zaman evet boya çatlıyorsa evet boya çatlıyor. Bu kabudumuz değişmiştir. Buradaki teresonlara bakacaksın. Teresonlar orijinal. Şaseye bakacağız. Şase orijinal. Bura kule. Kulelerde patlak yok. Buraya bakıyoruz. Evet, bu kısımlara bakıyoruz arkadaşlar. Kulenin arkasına. Burası da orijinal. Ve bu kule yatık olmayacak.
Bunun kule gergisinin çok önemi var. Bu kule gergisi ne işe yarıyor? Arkadaşlar, BMW arabasında ya da bazı arabalarda kule kapama yapıyor. Kule kapama yaptığı zaman buradaki podya da dışarı açıyor. Tam tersine. Yani o yüzden bu kule gergisi şart. Özellikle basık arabalarda şart. Tofaş'mış, Honda'ymış, BMW'miş, Mercedes'miş. Bütün camiadaki aksesuar seven araçlar mutlaka o kule gergesinden taksınlar arkadaşlar. Ondan sonra orijinal çamurluğa geldiğimiz zaman orijinal çamurluğun açıklığı kitap gibi iner arkadaşlar. Arada hiçbir fark olmaz. Yan sanayi malzemeye geldiğimiz zaman, evet, yan sanayi malzemede mutlaka hata oluyor arkadaşlar. Usta elinden geleni yapsın ama yapamıyor. Bak buradaki hatayı görebildiniz mi arkadaşlar? Şurada ufak bir açıklık var. Şurası kapalı. Burası iyi geliyor. Bak burada bir açıklık var. Burayı kapattığımız zaman bir yolla buraya yanaşacak. Usta fazla bir iş yapamıyor. Keşke herkes orijinal bir malzeme alsa da arabalarımız kitap gibi çıksa. Yani BMW olsun, başka bir araba olsun, soracağınız soruları sorabilirsiniz. Telefon numaramız YouTube'da, Google'da her yerde var. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız sizlere. Bu da bıyık sacımız. Ön tamponumuz burada arkadaşlar. Aracımızı yaptık. Biraz sonra montajımızı yapacağız. Aracımıza ön tamponu yeni aldık. Sislerimizi aldık. Bıyık sacımızı aldık. Dik soğutucularımızı da attık. Arkadaşlar görüyorsunuz. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Bu makine de bizim arkadaşlar. E36'dan E46'ya geçtik kabriyoya. Yazın gelmesini bekliyoruz. Yaz gelse de biraz bam bam yapsak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanda BMW kafa ayarı videomuzu tekrar yine çekeceğiz. Kafanıza sorulan sorular varsa mesaj atabilirsiniz. Size dönüş yapacağım en kısa zamanda. Sağlıkla hoşça kalıyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edin. Desteklerinizi bekliyorum. Bambam'ı seven arkadaşlar, gençler. ALIMCI Oto'ya destek. Bambam'a devam. Kendinize iyi bakın. Yerimiz Ankara Şaşmaz. Otosanayi sitesindeyiz. ALIMCI Oto, Google'a, YouTube'a nereye yazarsanız adresimiz, telefon numaramız, her şeyimiz kayıtlıdır arkadaşlar. Yaptığımız işler de belli, bindiğimiz arabalar da belli, mekanımız da belli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.